Ahiret için bin hazirlanmalidir. Bunu düşünerek adil bir yaşam içinde olalım. Hiç kimseye karşı haksız davranmayalım. Kimsenin kalbini kırmayalım. Kul hakkına riayet etmekte çok titiz davranalım. Yüce Allah kendine karşı işlenen günahları kulun tövbe etmesi durumunda affedebileceğini, ancak kul hakkından asla kurtuluş olmayacağını, kulun kuldan hakkını eksiksiz olarak alacağını bildiriyor.